hasret oldu ayrılık oldu üzünlere bölündü saatler gördüm akan iki damla yaş Ayrılık da sevgiyle beraber bir şarkı, bir şiir gibi yaşadım canım acılar senden bana hatıra şimdi sakladım sevgili kederler bir sır gibi saklarım seni bir yemin bir gizli düş gibi ben bu yükü taşırım sen git git acılanma sen ağlama dayanamam Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim, senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama. Dayanamam ağlama göz bebeğim sana kıyamam al yüreğim senin olsun yüreğim bende kalırsa yaşayamam bir sır gibi saklarım seni Bir yemin bir gizli düş gibi Ben bu yükü taşırım sen git Git Acılanma sen ağlama dayanamam ağlama göz bebeğim sana koyamam al yüreğim senin olsun Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen olamam dayanamam Ağlama göz bebeğim sana kıyamam Al yüreğim senin olsun yüreğim bende kalırsa yaşayamam